Öncelikle Sağlıklı Türkiye Yüzyılı kapsamında kırkıncı kırk ikinci şehrimiz Diyarbakır. Diyarbakır, sahabelerin memleketi, medeniyetimizin mihenk taşlarından bir tanesi. Gerçekten kadim bir şehir. Burada olmaktan çok mutluyuz ve gururluyuz. Açıkçası Diyarbakır bizi bağrına bastı, sağ olsunlar. Sabah toplantı yaptık, sağlıkla ilgili istişarelerde bulunduk. Bugün de şimdi de şehir hastanesini ziyaret ediyoruz. Biliyorsunuz şehir hastaneleri Cumhurbaşkanımızın hayalim dediği sağlık şaheserleri. Burada da inşallah iki bin yirmi altı senesinde milletimizin hizmete girecek, hizmetine girecek şehir hastanemizin inşaatını ziyaret ettik. Bin yataklı, her türlü sağlık hizmetini sunabilecek bir yapının önündeyiz. Çok hızlı da gidiyor. İnşallah iki bin yirmi altıda milletimizin hizmetine bu şaheseri, sağlık şaheserini sunmuş olacağız hizmet kapsamında. Bunun izolatörü var. Depreme tamamen dayanıklı biliyorsunuz. Diyarbakır'da sağlıkla ilgili yatırımlarımızı kesintisiz sürdüreceğiz. iki bin iki yılından beri altmış yedi tane sağlık hizmeti için yatırım yapılmış. Bunların yirmi üç, yirmi üç tanesi hastane. Biliyorsunuz bir hastanemizi geçen sene açtık. Şimdi de iki hastanemizi bu sene içinde iki bin yirmi beş senesinde Hani ve Dicle'de milletimizin hizmetine sunacağız. Aynı zamanda aile sağlıklarımızı e, milletimize hizmetine sunmak için çalışıyoruz. Biz aile sağlıklarını, aile sağlığı birimlerimizi önemsiyoruz. Çünkü koruyucu sağlık bizim için önemli. İnsanlar hastalanmadan sağlığını koruması gerekiyor. O nedenle de aile hekimlik, aile hekimliklerini ilk kapımız olarak görüyoruz. Her zaman bunu ifade ediyoruz. Bunun yanında Diyarbakır gerçekten üniversitesiyle, Gazi Yaşargil Hastanesi'yle e, hizmet sunuyor. Sağlıkla iyi yerdeler. Referans merkezlerimiz burada var. Bunları fiziki altyapı anlamında da daha güçlendiriyoruz. Biliyorsunuz buradaki şehir hastanemizin yanında Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği yeni bir şehir hastanesi daha planlıyoruz. Bunun nerede yapılacağına karar verdik sabahleyin. İnşallah çok kısa zamanda da o hastanemizin projesine başlayıp inşaatına başlayacağız. Bunun yanında eski hastanelerimizin yerine inşallah daha iyi yapılarla yine hastane şeklinde sağlık hizmetini sunmaya devam edeceğiz. Bugün Diyarbakır gerçekten Çok önemli bir sağlık noktası olacak. Sadece ülkemizi değil, aynı zamanda çevre, komşu ülkelerimize de sağlık hizmeti verebilecek hem insan gücüne, hem kültürüne, hem altyapısına sahip bir şehrimiz. Daha iyi olması için hep beraber çalışıyoruz. Bu arada güncel bir şeyi de söylüyorum. Allah rahmet eylesin, Mimar Ece Hanım'ı kaybettik gece üçte. Tabii hipotermi, aşırı bir hipotermisi vardı. Bütün çabalarımıza rağmen maalesef kurtulamadı. Ailesine sabırlar diliyorum. İnşallah sonuçta çok acı bir olay. Gerçekten eşine sabırlar diliyorum. Allah rahmet eylesin. Bizler Diyarbakır'da sağlık hizmetlerini en iyi şekilde sürdürmeye devam edeceğiz. Özellikle topluma şunu ifade etmek istiyorum. Sigara gibi, bağımlılık gibi, hareketsizlik gibi, kilo gibi maalesef bedenimize zarar verecek ve sağlığımızı kaybedecek alışkanlıklarımızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Özellikle sigarada çapraz denetimler yapıyoruz. Daha etkin bir e, tütünle mücadele zamanını yaşayacağız. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ama toplumdan da yardım istiyorum. Özellikle çocuklardan yardım istiyorum. Lütfen sigara içenlere bizim sağlık temsilcimiz olarak müdahale etsinler. Sigaranın sağlığa zararlı olduğunu özellikle anne babalarına, büyüklerine söylesinler. Çünkü bizler, onlar bizim sağlık elçilerimiz. O nedenle de biz sağlıklı Türkiye yüzyılı diyoruz. Biliyorsunuz koruyan, geliştiren ve üreten sağlık sistemini oluşturuyoruz. O nedenle de toplumun sağlıklı kalmasını istiyoruz öncelikli olarak. Ama sağlıklarını kaybettiklerinde işte böyle e, şehir hastanelerimizde, bütün insan gücümüzle onlara hizmet vermeye devam edeceğiz. Ben huzurunuzda Sayın Valim başta olmak üzere milletvekillerimize, Diyarbakır'a gerçekten hizmet vermek için gece gündüz çalışan bu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Daha iyi şartlarda, daha iyi günlerde inşallah buluşmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkürler.
Çocuklar Allah'a emanet olun.